Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle daha önce videosunu, e, kod videosunu çektiğimiz ödevin bugün e, bu videoda çalıştırmasını çekeceğiz. Şöyle kodları size tekrardan göstereyim. Bir saniye. Şu şekilde. Buradan çalıştır diyoruz arkadaşlar. Buraya beş, buraya da yetmiş yazıyorum. Şöyle asal olanlar çıkıyor. Mesela beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi, elli üç, elli dokuz, altmış bir ve altmış yedi. Gördüğünüz gibi kodumuz çalışıyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Görüşmek üzere.